Arkadaşlar maddenin hallerinde sıvılardan devam ediyoruz. Sıvılar arkadaşlar belli bir şekilleri yoktur diyoruz ve bulundukları kabın şeklini alıyorlar. Bulundukları kabın şeklini alırlar diyoruz. Ayrıca akışkandırlar. Her sıcaklıkta buharlaşabilirler. Biliyorsunuz buharlaşma her sıcaklıkta oluyor. Tanecikler arasında titreşim, öteleme, dönmeyi de ekleyelim. Kitaplarda bu da geçiyor. Dönme hareketi yaparlar arkadaşlar. Ee, sıvılar da bizim müfredatta bize sorulabilecek soru viskoziteden gelir arkadaşlar. Elimizde bu kaldı. Buhar basıncı soruları ve viskozite soruları. Bunları iyi bilirsek e, sıvılarla ilgili gelecek soruyu da yapacağız muhtemelen. Şimdi viskoziteye bakalım. Viskozite arkadaşlar akışkanlığa karşı gösterilen dirençtir. Yani akmamazlık. Akmamazlık da diyebiliriz. Akmamazlıktır diyebiliriz. Şimdi mesela şöyle düşünelim. Viskozite nasıl bir şeydir? Şöyle iki tane bardağımız olsun. Birine su ekliyoruz. Birine de reçel ekleyelim. Reçel ya da bal ekleyelim. Tamam mı? Şimdi suyun akış hızını düşünün. Bardağı doldurma süresini aynı sürede diyelim ki bu da iki, on saniye olsun. Bu da on saniye. on saniye su akıtın. on saniye reçel akıtın. Bakın ne olacaktır? Su daha fazla bardağı dolduracaktır. Neden? Çünkü suyun akışkanlığı daha yüksek. E, viskozite neydi? Akmamazlık. Akmaya karşı gösterilen direnç. Suyun akışkanlığı yüksekse reçelin de nesi yüksektir arkadaşlar? Viskozitesi daha yüksektir diyeceğiz. Viskozitede mantık bu. O zaman şöyle bir sonuca varabiliriz. Farklı sıvıların viskoziteleri de farklıdır diyebiliriz. Farklı sıvıların aynı sıcaklıktaki viskoziteleri, tabii bu deneyi yaparken sıcaklığında oda şartlarında olduğunu düşünelim. Aynı sıcaklıkta olması lazım. Viskoziteleri de farklıdır. Ee, ondan sonra ne diyebiliriz? Mesela en çok suyu ve gliserini kıyaslarlar arkadaşlar. Biz de kıyaslayalım. Şöyle su molekülünü çizelim. Bir tane su molekülü çiziyorum. Bir tane de şöyle gliserin molekülü çiziyorum arkadaşlar. Şöyle O H, C H, O H. Bir polialkoldür gliserin. Şöyle büyük bir moleküldür suya göre. Şimdi bundan bir tane daha düşünün bakın. Şöyle bir tane daha su molekülü düşünün. Su molekülü arasındaki hidrojen bağına bakalım. Şöyle başka renk alalım. Fona bağlı hidrojen fondan biri. Fona bağlı hidrojen fondan biri. İki tane böyle. Fona bağlı hidrojen fondan biri. Fona bağlı hidrojen fondan biri. Dört tane hidrojen bağı yaptım burada. Aynı şekilde bir de gliserini düşünelim. Bir tane daha şurada gliserin molekülü olsun. Şöyle molekül tamamladığımızı düşünelim. Gene bakın fona bağlı hidrojeni var. Karşıda fondan biri var. Fona bağlı hidrojeni karşıda fondan biri. Aynı mantıkla böyle gittiğimizde bakın fona bağlı hidrojen fondan biri. altı tane hidrojen bağı da böyle kurmuş olacağım. Gliserin hem molekül ağırlığı daha fazladır arkadaşlar suya göre, hem de daha fazla hidrojen bağı yaptığı için ne olacak? E, viskozitesi daha yüksek olacak gliserinin. Yani e, şöyle de desek su, ve gliserin yazalım. Viskozitelerini böyle kıyaslayalım. Gliserinin viskozitesi sudan yüksek olur. O zaman molekül arası etkileşim artarsa diyelim, viskozite de viskozite artar diyebiliriz. Öyle değil mi? Artar. E neye baktım? Molekül arası etkileşime baktım. Molekül ağırlığına baktım. Molekül ağırlığı artınca London etkileşimleri artıyor. Molekül arası etkileşim artıyor. Bir de neye baktım? Hidrojen bağına baktım. O zaman hidrojen bağı, hidrojen bağı yapan sıvıların diyelim. Yapan sıvıların viskozitesi de yüksektir diyebiliriz. Viskozitesi yüksektir diyebiliriz arkadaşlar. Hidrojen bağı moleküllerin birbirine daha iyi tutunmasını sağlar ve zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür dedik. Molekül kütlesi arttıkça da viskozite artar diye not yazmışım. Yani molekül kütlesi dediğim molekül ağırlığı M A. Ondan zaten burada bahsetmiştim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada etil alkol ve suyu da kıyaslatmışlar. Bu da böyle bir soru da gelebilir. C iki H beş O H bu etil alkoldür. Bu da sudur arkadaşlar, H iki O. Şimdi baktığımda suyun molekül ağırlığı on sekiz, etil alkolün molekül ağırlığı kırk altıdır arkadaşlar. Hidrojen bağı sayısına baktığımızda su kendi molekül arasında daha fazla hidrojen bağı yapıyor. Etil alkolden şöyle düşünelim. C iki H beş O H, fona bağlı hidrojen fondan biri, fona bağlı hidrojen fondan biri. Su molekülü arasında dört, etil alkol molekülü arasında iki hidrojen bağı vardır diyoruz. Ama şuraya baktığımızda molekül ağırlıklarına bir bakın. Etil alkolün molekül ağırlığı daha fazla. O zaman ne diyeceğiz? Etil alkolün viskozitesi molekül ağırlığından dolayı sudan daha fazladır diyeceğiz. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Etil alkolün viskozitesi sudan yüksektir. Çünkü molekül ağırlığı arttıkça viskozite değeri artar diyoruz. Viskoziteye etki eden başka bir etken de sıcaklıktır arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça e, mesela balı düşünelim. Yazın ne oluyor? Bal daha akışkan bir hal alıyor. Sıcaklık arttıkça o zaman viskozite de ne olacaktır? Düşecektir diyoruz. Buna örnekte diyelim ki yazın balın daha akışkan olması, daha akışkan olması diyebiliriz. Veya reçelleri buzdolabına koyduğunuzda bakıyorsunuz ki iyice katılaşıyor, değil mi? Sıcaklık düştüğü için arkadaşlar ne oluyor? Viskoziteleri artıyor. Ama dışarıya çıkardığımızda daha akışkan hale geliyor. Yani viskozitesi azalıyor diyebiliriz. Viskozite ile akışkanlık ters orantılıdır diyebiliriz. Buharlaşmaya bakalım arkadaşlar. Buharlaşma şöyle bir kutucuk çizsek, içine şöyle bir H iki O sıvısını koysak. Biliyorsunuz ki her sıcaklıkta şöyle buharlaşma olacak ve yüzeyinde şöyle buhar taneciklerini göreceğiz.
Sıvı yüzeyindeki taneciklerin, yani bu çizdiklerimin sıvı yüzeyini terk ederek buhar fazına ya da gaz fazına geçmesine buharlaşma olayı diyoruz arkadaşlar. Buharlaşma ısı alan bir olaydır. Yani endotermik bir olaydır. Şöyle yazabiliriz. H iki O sıvısı artı ısı alarak neye dönüşüyor? H iki O'nun buharına dönüşüyor diyebiliriz. Isı alan bir olayın, olaydır. Yani endotermiktir. Mesela ne olabilir? Kolonyanın serinlik hissi vermesi, değil mi? Kolonya arkadaşlar buharlaşırken ortamdan ısı alarak buharlaşıyor ve e, ne yapıyor? Bu ortamı soğutuyor. Te, e, mesela testide bulunan bir suyun soğuması, değil mi? Testideki suyun soğuması da ne, nasıl oluyor? Yüzeyinde güneş enerjisi, güneş ışığı vurduğunda işte ne yapıyor? Oradaki buharlaşıyor ve ortamın ısısını alarak buharlaşıyor. Ortamın ısısını alarak buharlaşıyor. Ortamın ısısını alarak buharlaşıyor. O şekilde ne oluyor? Su testide ne kalıyor? Soğuk kalıyor diyebiliriz arkadaşlar. Ee, ondan sonra buharlaşma hızına baktığımızda buharlaşma hızında ne diyeceğiz? Ee, diyeceğiz ki bakalım sıvının cinsi önemlidir. Buharlaşma hızına e, sıvının cinsi nasıl etki edebilir hocam? Sıvının cinsi deyince moleküller arası arası uzaklığa bakacaksınız. Moleküller arası, daha doğrusu uzaklık demeyelim de moleküller arası etkileşime bakalım. Moleküller arası etkileşime bakacaksınız. Moleküller arası etkileşim artarsa sıvı molekülleri birbirine iyi tutunuyordur ve buharlaşamıyordur. Buharlaşma hızları düşer arkadaşlar diyeceğiz. Sıcaklığa bakalım. Sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı da artar. Yazın sıcak havada çamaşırlar daha kolay mesela buharlaşıyor, daha çabuk kuruyorlar diyebiliriz. Yüzey alanı arttıkça gene buharlaşma hızı artar diyoruz. Bir çamaşırımız var diyelim. Şöyle asıyoruz bunu mandalla. Bunu açarak asıyoruz değil mi? Şöyle bunu katlayarak, şöyle kat kat yaparak asmıyoruz. O zaman çünkü ne yapıyoruz? Neden açıyoruz bunu? Yüzey alanını arttırıyoruz. Yüzey alanı arttığı için buharlaşma hızı artıyor. E, rüzgar artarsa rüzgarlı havada buharlaşma hızı daha fazla olur ve daha kolay gene çamaşır kurur. Neme bakalım. Nemli havalarda buharlaşma hızı ne olacaktır arkadaşlar? Düşecektir. Aynı şekilde yoğunluk da artarsa buharlaşma hızı düşecektir diyoruz. Yoğunluk çok çıkan bir şey değil ama gene böyle söylemek istedik. Buharlaşma olayından bahsettik. Ne dedik? Buharlaşma sıvı taneciklerinin sıvının yüzeyini terk etmesidir. Buharlaşma arkadaşlar yavaş olan bir olaydır ve sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Yüzeyinde gerçekleşir ve arkadaşlar her sıcaklıkta olur, her sıcaklıkta olur diyebiliriz. Buharlaşma bu şekilde özetlenebilir.
Geldik denge buhar basıncına. En çok kafamızı karıştıran sorularda en çok yanlış yaptığımız T Y T'nin en seçici sorular arkadaşlar denge buhar basıncından gelmektedir. Bir kere denge buhar basıncı arkadaşlar şöyle yazalım. Kapalı kaplarda ölçülür. Kapalı kaplarda ölçülür. Bunu bir anlayalım. Kapalı kaplarda ölçüldüğü için dış basıncın denge buhar basıncına bir etkisi yoktur. Dışarıyla bir bağlantısı yoktur. Peki nasıl oluyor? Kabın içerisinde bir H iki O sıvısı var. Isı alıyor ve ne oluyor? H iki O'nun buharına dönüşüyor. Buharlaşıyor, buharlaşıyor, buharlaşıyor. Kap kapalı, bir yere gidemiyor. Tekrar geri dönüyor ve sıvısıyla dengede bir buhar oluşuyor. Bakın ne diyor? Sıvısıyla dengede olan bir buharın sıvı yüzeyine yaptığı basınca denge buhar basıncı diyoruz. Peki bu denge buhar basıncı nelere bağlıdır? üç S'ye bağlıdır arkadaşlar. Sıcaklık, safsızlık, sıvının cinsi. Bakın başka hiçbir şeye bağlı değildir. Sıcaklık, safsızlık ve sıvının cinsine bağlıdır. Sıcaklık artarsa diyelim. Sıcaklık artarsa denge buhar basıncı da artacaktır. Bakın ısı nerede? Girenlerde. Sıcaklık arttıkça buharlaşma yönüne gidecektir ve denge buhar basıncı artacaktır. Safsızlığa bakalım. Safsızlık artarsa diyelim. Tabii ki buradaki safsızlık şudur arkadaşlar. Ee, işte sıvının içine, sıvının, sıvıya diyelim daha doğrusu daha güzel bir cümle olur. Şöyle diyelim. Sıvıya içinde çözünen, içinde çözünen katı eklemek. İçinde çözünen bir katı eklersen. Yani hocam ne demek istiyorsun? Tuzlu su yaparsan bunu, onu demek istiyorum. Yani suya tuz ekliyorsun. O zaman safsızlığı ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Safsızlık arttığı için kaynama noktası ne oluyor? Artıyor. Kaynama noktası artarsa buharlaşamıyor. Denge buhar basıncı da ne oluyor? Düşüyor. Safsızlık kaynama noktasını arttırır. Hemen şöyle bir safsızlık makasımızı çizelim arkadaşlar. Tuzlu sudan bahsediyoruz gene. Sıvıya içine, içinde çözünen bir katı atmaktan bahsediyoruz. Safsızlık makası diyoruz. Kaynama noktasını yukarıya, donma noktasını aşağı yazıyoruz. Safsızlık kaynama noktasını arttırıyor. Donma noktasını düşürüyor. Makasın ağzı açılıyor. E, kaynama noktası artarsa buhar basıncı düşer. Ama şöyle bir yıldız diyelim. Evet, kaynama noktası artarsa hocam kaynama noktası yüksek olan sıvıların buhar basınçları düşük olur. Doğru. Ama bunun tersi doğru değildir. Yani buhar basıncı düşüktür diye kaynama noktası yüksektir diyemeyiz. Tamam, bunu güzel not alın. Bak bir daha söylüyorum. Kaynama noktası yüksek olan sıvıların buhar basıncı düşüktür. Evet. Ama bunun tersi doğru değildir. Buhar basıncı düşük diye kaynama noktası artar, düştü diye kaynama noktası artar diyemeyiz arkadaşlar.
Gelelim sıvının cinsine. Sıvının cinsi deyince neye bakıyorduk? Moleküller arası, moleküller arası etkileşime bakıyoruz. Moleküller arası etkileşim artarsa kaynama noktası ne yapıyordu? Artıyordu. Moleküller birbirine iyi tutunuyordu. Buharlaşması zorlaşıyordu. O zaman denge buhar basıncı da düşüyordu diyebiliriz. Yani aslında ne oldu? Hani ezbere konuşursak üç S'ye bağlıydı. bir S yukarı, iki S aşağı. Sıcaklık, safsızlık ve sıvının cinsi. Sıcaklık, safsızlık, sıvının cinsi. Bir yukarı, iki aşağı. Bir ileri, iki geri gibi de düşünebilirsiniz. Bir ileri, iki geri gidiyoruz arkadaşlar. Sıcaklık, safsızlık, sıvının cinsi. Bakın kabın hacmi denge buhar basıncını etkilemez. Kabın şekli denge buhar basıncını etkilemez. Sıvı miktarı denge buhar basıncını etkilemez. Neden hocam kabın hacmini azaltırsam buhar basıncı artmaz mı? Biz gazlarda öyle demiştik. Tamam, gazlarda öyle dedik de bu bir gaz değil ki. Bu bir buhar, öyle değil mi? Bakın sıvısı. Şurada da H iki O'nun buharı olsun. Diyelim ki bu V, V, iki V'lik bir hacimde bulunuyor. iki mol buhar var diyelim. Hacmi yarıya indirelim. Hacmi V'ye düşürelim. Öyle değil mi? Hacmi V'ye düşürdük. O zaman bu tekrar ne olacak? Burada sıvılaşacak. Şurada çok az bir hacim artışı var ama onu ihmal ediyoruz. Orada sıvılaştığı için ne olacak? Tekrar burada N çözülmüş olacak. Yani iki V'de iki mol vardı. V'de N mol var. O zaman arttırırsam üç V'de üç N mol var. Yani burada değişmiyor. Oran hep aynı kalıyor. O yüzden denge buhar basıncı e, hacimden etkilenmez. Nelerden etkilenir? Sıcaklık, safsızlık ve sıvının cinsi, kabın hacmi, sıvı miktarı, kabın şekli, dış basınç özellikle arkadaşlar denge buhar basıncını etkilemez. Bunu unutmayın. Kaynama noktasına bakalım arkadaşlar. Kaynama noktası nedir? Şöyle bir sıvı alsak elimize. Tamam mı? H iki O sıvısı olsun. Bu sıvı biliyorsunuz her sıcaklıkta buharlaşabiliyor. Sıvının buhar basıncından bahsettik. Buhar basıncı arkadaşlar, kaynama nedir? Sıvının buhar basıncının, ağzı açık bir kapta kaynayan sıvının arkadaşlar, buhar basıncının, sıvının basıncı diyoruz. Buhar basıncı açık hava basıncına eşitlendiği anda kaynama gerçekleşir. Yani buharlaşmanın maksimum olduğu noktadır aslında kaynama noktası. Buharlaşma artık bütün her yerde, sıvının her yerinde oluyor, fokurdama başlıyor. Buharlaşmanın maksimum olduğu noktaya biz kaynama noktası diyoruz. Peki hocam bu buharlaşma nasıl maksimum olur? Sıvının kendi buhar basıncının açık hava basıncına eşitlendiği yerde maksimum olur. Mesela birkaç tane sıvıyı alalım. Su ile alkolü alalım. Su ve alkolü alıp incelemek istiyoruz. Deniz seviyesinde bir A T M basınçta ben bunları ısıtıyorum. Biri su olsun, biri alkol olsun. E, sıfır santigrat derecede başladım diyelim. Isıttım, ısıttım, ısıttım.
Önce hangisi daha uçucu? Biliyoruz ki alkol daha uçucu. Alkol yetmiş sekiz derecede kaynayacak. Su da yüz santigrat derecede kaynayacak. Peki kaynaması için ne olması gerekiyordu? Sıvının kendi buhar basıncını açık hava basıncını eşitlemesi lazım. yirmi beş santigrat derece için konuşalım. Bunlar genelde standart şartlar için belirlenmiştir. Ondan sonra diyoruz ki e, başladım başladım hemen geldi bir A T M'ye. Kim önce ulaşacak? Kaynama noktası düşük olan yetmiş sekizde alkol ulaşacak. Alkol buhar basıncını arttırdı, arttırdı, arttırdı. Bir yerde maksimum yaptı. Burada artık alkolün buhar basıncı açık hava basıncına ne oldu? Eşit oldu ve alkol kaynamaya başladı. Şimdi su da nerede kaynayacak? yüz derecede. Su da geldi, geldi, geldi. Şurada kaynamaya başladı. Bakıyorum, evet yüz santigrat derecede kaynamaya başladı. Ve burada da su kendi buhar basıncını açık hava basıncına eşitledi ve su da kaynamaya başladı. Fark ettiyseniz ikisi de nerede kaynamaya başladı? yedi yüz altmış santimetre civada kaynamaya başladı. Yani bir A T M'de. Ama biri yetmiş sekiz santigrat derecede, biri yüz santigrat derecede. İşte aradaki fark bu oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım kaynama dediğim şey nasıl gerçekleşiyor? Fokurdamadır artık. Hızlı gerçekleşiyor. Buharlaşma yavaş gerçekleşiyor. Kaynama sıvının her yerinde diyelim. Sıvının her yerinde olur. Buharlaşma ise sıvının yüzeyinde olur. Sıvının yüzeyinde olur diyoruz. Kaynamanın belli bir noktası var. Belli bir noktada olur. Noktada olur. Buharlaşma ise her sıcaklıkta olur. Her sıcaklıkta olur arkadaşlar. <clears throat> Burayı da böylece özetlemiş olalım. Peki şuna bakalım. Bir daha anladık mı? Şöyle bir tekrar edelim. Dedik ki alkolün kaynama noktasıyla suyun kaynama noktası farklı değerlerdir. Neden? Çünkü suyun moleküller arası etkileşimi daha fazladır. Bu yüzden kaynama noktası fazladır. Doğru. O zaman alkolün kaynaması için yetmiş sekiz dereceye kadar ısıtmam lazım. Su için yüz dereceye kadar ısıtmam lazım. İkisini de yirmi beş derecede aldım, ısıtmaya başladım. yetmiş sekiz dereceye geldiğinde alkolün buhar basıncını ölçtüğümde yedi yüz altmış milimetre civa olduğunu görüyorum. Çünkü aynı ortamda bunları kaynatmaya çalışıyorum. bir A T M'ye gelince kaynıyor. Suyu da yüz dereceye kadar ısıttım. yedi yüz altmış santimetre civa yani bir A T M olana kadar bu da kaynıyor. Yani kendi basınçlarını dış basıncı eşitlediği zaman kaynamaya başlıyorlar. O zaman şöyle diyebilir miyiz? yedi yüz altmış santimetre civada alkolün buhar basıncı açık hava basıncına eşittir. Gene aynı santimetre civa basınçta suyun buhar basıncı da açık hava basıncına eşittir. O zaman ikisinin buhar basıncına birbirine eşittir diyebiliriz. Zaten şurada görünüyor. Şöyle bir slogan çıkıyor karşımıza o zaman. Diyelim ki aynı ortamda, aynı ortamda kaynayan sıvıların, kaynayan sıvıların buhar basınçları, buhar basınçları birbirine Eşittir diyebiliriz. Çünkü ikisi de dış basınca eşitlenip kaynayabiliyorlar. O yüzden birbirine buhar basınçları eşitleniyor. Ama kaynamadan önceki hallerini düşünelim şurada. yirmi beş derecede. Kimin buhar basıncı fazladır? Alkolün. Çünkü alkol daha uçucu olduğu için aynı sıcaklıkta buhar basınçlarına baktığımda alkolün buhar basıncı daha yüksektir. Ama bunlar kaynıyorsa buhar basınçlarını dış basıncı eşitlemiştir. Yani maksimuma ulaşmıştır. Daha fazla yükseltemeyeceği için maksimum bu kadar olabileceği için dış basıncı eşitlendikleri için birbirlerine eşitlenmiş oluyorlar arkadaşlar. Peki kaynama noktasında neler etki eder? Bakın aynı buhar basıncını etki eden faktörler gibi. Buhar basıncı neydi? Sıcaklık, safsızlık, sıvının cinsiydi. Kaynama noktasında sıcaklık gidiyor arkadaşlar. Dış basınç geliyor. Dış basınç kaynama noktasına etki ediyor. Dış basınç, safsızlık ve sıvının cinsi diyeceğiz kaynama noktasına etki eden faktörlerde. Orada da hemen şöyle kendime bir yer açayım. Mesela şöyle gidelim. Rize'deyiz ve Erzurum'dayız. Erzurum. Rize deniz kenarında bir şehir. Erzurum'da yukarıda, rakımı oldukça yüksek. Şurada üzerimizdeki atmosfer tabakasını düşünelim. Dış, Erzurum'daki dış basınca bakalım. Rize'deki dış basınca bakalım. Rize'deki dış basınç nedir arkadaşlar? Oldukça fazladır. O zaman suyun kaynama noktası Rize'de yüz santigrat derece ise Erzurum'a çıktığımda dış basınç azaldığı için azaldığı için kaynama noktası da düşecektir. Yani atıyorum doksan sekiz santigrat derece olacaktır. O zaman dış basınçla kaynama noktası ters orantılı olacak. Dış basınç artarsa kaynama noktası da şey doğru orantılı olacak. Çok özür dilerim. Dış basınç artarsa kaynama noktası da artacak. Bakın Rize'ye geldiğimde dış basınç artıyor. Kaynama noktası da doğru orantılı olarak artıyor. Çünkü kaynaması zorlaşıyor sıvının. Sıvının cinsi deyince neye bakıyorduk? Moleküller arası etkileşime bakıyorduk. Moleküller arası etkileşimi artarsa moleküller birbirine iyi tutunur ve kaynama noktası artar diyebiliriz. Safsızlık, hatırlayın safsızlık makasını. Safsızlık artırsa, artarsa kaynama noktası da ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Hemen bir daha hatırlatalım. Safsızlık makası dedik. Safsızlık, kaynama noktası ve donma noktası. Safsızlık artarsa, tuzlu su gibi düşün, kaynama noktası artıyor, donma noktası da maddeler için düşüyor diyebiliriz. Sıvılarda son olarak bağıl nem olayına bakalım arkadaşlar. Atmosferdeki su buharına bağıl nem diyoruz arkadaşlar. E, belli bir sıcaklıkta havada bulunan su buharı miktarının havanın o sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla su buharı miktarına oranına bağıl nem diyoruz arkadaşlar. Tanımı çok önemli değil bizim için. Bizim için burada ne sorulabilir? Gerçek sıcaklık ve hissedilen sıcaklık ve bunun bağıl nemle alakası bize sorulabilir. Şimdi gerçek sıcaklık termometrenin ölçtüğü sıcaklık, sıcaklıktır. Hissedilen sıcaklık ise vücudumuzun hissettiği sıcaklık değeridir. Şimdi mesela şöyle örnekler veriliyor. Diyor ki bakın bağıl nem, bağıl nem yüzde beş olduğunda diyor.
otuz beş santigrat dereceyi otuz iki gibi hissederiz. Hissederiz. Tamam. Bağıl nemi diyor. yüzde elliye çıkar, çıkaralım diyor olduğunda. otuz beş santigrat dereceyi otuz sekiz gibi hissederiz. Hmm, buradan ne anladım? Bağıl nem arttı. Hissedilen sıcaklık arttı. Şimdi bağıl nemi yüzde az bir şey arttırsın. elli beş arttırsın mesela. elli beş olduğunda da otuz beş santigrat dereceyi otuz sekiz gibi hissederiz. Ha, o zaman şöyle bir genel bir şey var. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık da artıyor. Ama genellikle diyelim. Genellikle bazı yerlerde sabit de kalabiliyor. Tamam mı? Hemen bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık artar diye her zaman kesindir. Böyle bir şey yanılgıya düşmeyelim. Bazen de bağıl nem az artabiliyor. Hissedilen sıcaklık aynı kalabiliyor. Yani aynı da kalabilir, artabilir de. Buna dikkat edin. Bu soruları size verilen grafiğe göre, grafikte ne veriyorsa ya da tablo verilir genelde. Tabloda bu değerler verilir.